Niye kaçırıyor yüzünü ya? Kanunsuz iş mi yapıyor? Ne oldu?
Kaçma kaçma.
Ne oldu? Kanunsuz iş mi yapıyorsun?
Gel gel.
Kanunsuz iş yaptığını biliyorsun değil mi? Bu kamerayı çeken kişi kanunsuz iş yaptığını biliyor, yüzünü saklıyor. Utanmaza bak.
iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanun değil mi?
Yapma kardeşim, yapma, kanunsuz iş yapma. Yapma kanunsuz iş. İnsan utanacağı iş yapmaz. Bak ben yaptığım her işi savunuyorum.
Şu an binanın karşısında ablukaya alındı.
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Niye yüzünü dönüyorsun?
Erkan Baş bilmiyorum daha.
Görüyorsunuz değil mi? Bak kameraya çekiyor, yüzünü saklıyor. Niye? Biliyor kanunsuz iş yaptığını. Hepiniz bak hepiniz aynı kanunsuz işi yapıyorsunuz. O yüzünü saklıyor, senin yüzün açık mesela. Niye o saklıyor, sen saklamıyorsun? Niye sen saklamıyorsun? Sen niye saklamıyorsun? Niye o saklıyor? Kanunsuz arkadaşlar, kanunsuz. Bak FETÖ'cüler böyleydi. Ben vatanda işkence gördüm FETÖ'cülerden. Sonra, sonra alçak, namussuz, o emri veren güvenlik şube müdürü vatanı işgale giden tankın içinden çıktı. Sorun bakayım abilerinize. Doğru mu değil mi anlattım? Gene sizin gibi gariban çocuklarını saldılar üstümüze. Hangi hakkınız var? Sendikanız mı var? Çalışma saatiniz mi belli? Sarayda bir tanesi oturuyor, veriyor talimatı. Onun emirlerini uygulayanlar da size emir veriyor.
Tamam, kapatayım ben şimdi.
Şu çocuklara bak ya, kardeşiniz yaşında hepsi. Beş sene önce sen de üniversitedeydin.
İçmesin.
Atanamadın öğretmen.
İstedikleri bu.
Şimdi sizi karşımıza dikmişler. Ne yapacağım ben, sizi mi döveyim? Siz beni mi döveceksiniz? Memlekete getirdikleri hallere bak. Yazıklar olsun. Ama unutmayın arkadaşlar, herkes hesabını veriyor. Bak yemin ediyorum size FETÖ'cüler bunlardan daha beterdi. Kendilerini haşa Allah gibi görüyorlardı. Var mı bir tanesi bugün piyasada? Var mı bir tanesi? Hani nerede o emirleri verenler? Bak bugün Gezi Parkı gibi değil mi? Ne oldu? Gezi Parkı'nda emirleri verenler nerede ya? Gel Silivri'ye git. Bir hücrede bizimkiler yatıyor, bir hücrede onlar yatıyor.